Hmm, şu kurabiyelere bak, çok güzeller. Hemen annemden isteme, istemek istiyorum. Anne. Efendim kızım. Anne baksana şu kurabiyelere, çok güzeller. Aa evet, çok güzellermiş kızım. Anne bana yapar mısın bugün? Yaparım tabii kızım, sen istersen. İstiyorum. Tamam. Hemen işleri koyalım o zaman. Kızım oradan tarifini aç. Tamam anne. Açtım. Kızım ver şimdi bana tabletini. Tamam anne. Ee, şöyle tarifinden bakalım. Ne yapıyorum ya? Neyse dur. Şöyle. Şimdi bize lazım olan şeyler... Bize lazım olan şeyler e, bal. Bize lazım o... Ay kızım. Sesimden anlamıyorsun. Bize lazım olan şeyler iki tabak, bir tane de bal. Anne ballı mı yapacaksın kurabiyeyi? Evet kızım. Benim anne kurabiye. <laughs> Ee, anneannem de yapıyordu bana böyle eskiden. Hmm, tamam ben seni burada bekleyeyim o zaman. Bekle kızım bekle. Şunu da şuraya koyalım. Evet. Tabaklarımızı şuraya koyalım. Ocak açık değil de yanmasınlar. Değilmiş. Hmm, şimdi şöyle hmm, şekillendirelim. Ana saçımı boyadım. <laughs> Neyse arkadaşlar demin biz neyse arkadaşlar demin bir sorun oluştu. Neyse geldim yine. Ee, şimdi sıra bu tabağa koyalım. Evet. Şimdi bunları şey yapacağız. Fırına koyacağız. Fırından da çıkınca kurabiye olacaklar. Şöyle koyalım. Tamam. Şimdi bekle kızım. Odana git istersen. Tabletinden video falan izle. Anne. Toca, Toca Life Queen'i izleyeceğim. Tamam kızım izle. Televizyon açsana. Deminden beri ne izliyorum? Uyuyordum ben. Hani gözlerin açıktı. Of neyse. La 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 la.
Hmm. Ana kurabiyeleri unuttum. Olmuş mu acaba? <gasps> Olmuşlar. Defne. Aa, oldu galiba. Emziğimi çıkarayım da kurabiye yemeye gideyim. Burada dursun. Bekle beni emzik kardeş. Ne oldu anne? Bak kızım. Mis gibi kokuyorlar. Oldular. Ha, çok güzel görünüyor. Baba sen de yiyecek misin? Tabii. O yemese de olurdu ama neyse. Ben yemesem tadı mı çıkar? Aynen aynen. <laughs> Neyse kızım hadi yiyelim. Tabakları alalım. Ben alayım. Tabaklar da ne sıcak alınmıyor ya. Neyse elinize alın kızım. Herkes eline iki tane alsın. Son bir tane kalıyor zaten. Onu da kızım yesin benim. Dolaba koyalım. Bozulur yoksa. Lan bu pişer bu burada ya. Tamam yiyelim. Hadi ye kızım. Anne ben diğerini de yemek istiyorum. Tamam ya. Hmm, çok güzel yapmışsın. Hep yap. Hep yapalım. Evet anne. Ay ay ay. Ne güzel ben de yedim. Evet anne sen de yedin işte. Sen yaptın sen yedin. Şunu da böyle koyalım balık. Yumurta bitmiş, yumurta alırız. Evet. Ya ana emziğim düşmüştü benim. Yıkayayım ben emziğimi. Anne benim emziğim yere düşmüş. Kızım yıkamadan ağzına sokma. Tamam anne. Ben yine şuraları şey yapayım. Tabakları buraya koydum. Kurabiyeler dökülmüş üstüne. Şimdi bunları yıkamak var. Bunlar çıkmıyor. Yarın yıkarım bunları. Şuraları temizleyeyim ben şimdi. Ben de emziğimi yıkayayım. Su açılmıyor. Anne su. Baban yine onu sıkmıştır deli gibi. Neyse ya. Musluğu çok sıkmışımdır ben. Açayım mı? Heh, açıldı bak. Tamam babacığım. Foşur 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 foşur. Anne saçlarımı yapar mısın? Kızım işe başlamıştım ama neyse. Yarın da yaparım ben bu işi. Şunun köpükleri bir çıksın. Suya sokayım.
Tamam. Emziğimi ağzıma sokayım, yıkadım. Tamam. Kızım şey getirdin mi? Ana saç spreyini getirmeyi unutmuşum ben. Saç spreyi nerede? Burada. Gel kızım. Kızım başka şeyin yok mu tacın? Benden al istersen bir tane. Tamam anne ver. Bende de yoktur ki. Ay, kızım bu zaten senin kombinine uyan bir şey. Otur sen şurada tabletini izle. Queen mi izleyeceksin? Evet, Toca Life Queen izleyeceğim. Hayranıyız ya. Aa evet. Aa, hamam böceği. Şurada. Öldüreyim onu. Evde de sineklerden kaçınacak yer yok. Her yere sıkayım bunu. Ay anne ne yapıyorsun? Kızım demin tuvalette hamam böceği vardı. Ne? Çok korkarım ben. Kızım öldürdüm zaten. Sıktım üstüne bunu, çöpe attım sonra. Şimdi her yere sinek ilacı sıkıyorum. Böcek ve sinek ilacı. Tamam. İyi ki bizim kurabiyelerimize konmamışlar. Kızım nereden konacaklar zaten? Ben onları fırın, fırında pişirdim. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünkü vlogumuz da bu kadar olsun. İsmini de ee, kurabiye yaptım yedik olsun yani. Kurabiye yaptım yedik bizim aile birinci bölüm yani. <laughs> Neyse arkadaşlar, herkese bay bay. Herkese bay bay arkadaşlar. Bensiz bir şey olmaz. Değil mi? Evet kızım. Yani sizlerle çok zaman geçiriyoruz ve herkese bay bay. Sizleri seviyoruz.